Mobilya sektörünün buluşma noktası olan Modoko, İstanbul Anadolu yakasında konumlanıyor. Çoğunluğunu imalatçıların oluşturduğu bu mobilyacılar sitesi bünyesinde 5000 kişiye istihdam sağlıyor.
Biz burayı Anadolu yakası marangozlar sitesi olarak, yani imalat yapmak üzere buraya başlamıştık. Fakat zaman içerisinde biz buranın bittiğinde 1982 senesinde bize, üyelere kurayla teslim edildikten sonra bunun herkes imalat yapacak diye burada başladık. Fakat zaman mağaza oluşuna yöneldi. 1985'ten sonra da ufak ufak herkes kendi yaptığı ürünleri teşhir ederken arz talep oldu. Ve buna karşılık da bugünkü mevcut olan Modoko'nun aşağı yukarı 5000 kişi içeride istihdam sağlıyoruz ve Modoko'muzun yan kuruluşlarında da aşağı yukarı 25.000 kişiye iş istihdam sağlıyoruz. En büyük bizim emelimiz herkese özel tasarımı. Çünkü her mağazada bugün kendine has en az bir tane, iki tane mimarı çalışıyor. Ayrıyeten de seri imalat yapan kurumsal firmalarında bayilikleri vardır.
Küresel pazarda Türkiye mobilya sektörünün kaydettiği başarıyı vurgulayan Ethem Özçelik, sektöre eleman yetiştirmek adına sanat okulu açacaklarını belirtti.
Bugünkü mobilya sektörü eğer bir 23. sıradan, dünya sıralamasından 23. sıradan 12. sıraya gelmesi Modoko'nun da bu konuda ihracatta çok büyük katkısı olmuştur. Mobilya sektörü zaten bugün cari açığı vermeyen tek bir meslek kuruluşudur. İhracatta olsun, ithalatta olsun ilk hedefimiz mobilya sektöründe ilk 5'e inşallah 2023 senesinde ilk 5'i hedeflemekteyiz. İnşallah oraya da geleceğiz. Ayrıyeten biz biliyorsunuz Türkiye en genç nesil olan bir sanatkar topluluğuyuz. Geçmişe göre bugün usta yetişmiyor. İnşallah biz bu mobilya sektöründe bu işin içerisinde olan arkadaşlarla birlikte, sanata çok önem veren arkadaşlarla birlikte sanat okullarını çoğaltacağız.